Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda ise ezber konulardan birisi olan Türkiye'nin gölleri konusunu dikkate alacağız. Peki Türkiye'nin gölleri özellikle ezber konulardan birisi arkadaşlar. Ve ezber olduğu için de bazı önerilerimiz oluyor. Mesela Türkiye'nin madenleri konusu da bu konuda ezber kısmında, yani çıkacak sorumuz yüzde doksan direkt bizden bilgi, salt bilgi istiyor, ezberi istiyor. O yüzden bu iki konuda özellikle bizim önerimiz şunlar oluyor. Bir, ki en ezber konular olduğu için çıkmaması adına içinizden bildiğiniz bütün duaları okuyabilirsiniz. En garanti yollardan birisi. Ki burada ikinci önerim şu. Ne olacaktır? Bir, özellikle sona bırakmak. Yani sınavdan iki üç hafta öncesi ezberlemeye başlarsanız daha iyi olur. Çünkü burada özellikle e, tekrar etmediğiniz sürece belli kısmını unutacaksınız. Bir üçüncüsü, harita üzerinden çalışmanız. Bunları haritalamanız çok çok önemli. Çünkü harita üzerinde daha kalıcı oluyor. O yüzden de çalışma yöntemlerimiz bunlar olsun. Tabii birinci öneriyi göz ardı etmeyin. Çünkü çıktığında birçok şeyi ezbere bilmek gerekiyor daha doğrusu. Peki Türkiye'nin gölleri kısmında ilk başta birkaç genel kültür bilgisiyle başlayalım. Örneğin Türkiye'nin en büyük gölü hangisiydi? Ki Dekases bunu çok iyi biliyordur.
Van Gölü.
Van Gölü doğru cevabı verdi. Bunu bileceğiz bir. İkincisi, Türkiye'nin yıl içerisinde seviye değişimi en fazla olan gölünde Tuz Gölü. Yani alanı çok fazla değişiyor. Sığ bir göl artı buharlaşmadan dolayı ki oradaki suyun büyük bir kısmı buharlaşıp alanı küçülebiliyor. Üçüncüsü ise, tabii genel kültür bilgilerine devam ediyoruz. Üçüncüsü ise Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü. İçerisinde doğal diye bir kelime kullanmadım. En büyük tatlı su gölü dedim. Atatürk Baraj Gölü'dür, bir yapay göldür. Ama şunu söyleseydim. Türkiye'nin doğal olarak oluşmuş en büyük tatlı su gölü deseydim o zaman Beyşehir doğru cevabı. Yani oradaki doğal kelimesi birçok şeyi değiştirebiliyor. Peki diğer genel kültür bilgim, Türkiye'de dünyanın ve Türkiye'nin nazar boncuğu olarak bilinen gölümüz Meke Tuzlası'dır. Ki görüntüsü itibariyle bunu andırdığını söyleyebiliriz. Nazar boncuğunu andıran bir görüntüsü var yukarıdan bakıldığında. Bir başka noktada ise şu var. Özellikle bazı göllerimizden çıkan kol yardımıyla, akarsu yardımıyla elektrik üretimi yapılır. Ki bunlar doğal göllerdir. Yani baraj göllerinden bahsetmiyorum. Bunlardan çıkan kol yardımıyla elektrik üretilir dedik. Hangi göllerimiz bunlar? Ki bunu çok hit diye kodlayabilirsiniz. Yine sessiz harfleri kullanıyorsunuz burada. Nedir o kodlamamız? Özellikle Çıldır Gölü'nü dikkate alıyoruz. Kovada Gölü'nü dikkate alıyoruz. Sessiz harfleri kullanıyorum. Bunun dışında Hazar Elazığ'da bulunuyor ve baktığımızda özellikle Tortum Gölü'nü dikkate aldım. En önemli örnekler. Tabii başka var mı? Tabii ki var. Ama ben en önemli örnekleri bu şekilde kodlamış oldum. Peki bunun dışında karma oluşumlu göllerim var. Örneğin karma oluşum dediğimde de ne aklınıza gelecek? Birden fazla oluşuma sahip. Örneğin Van Gölü burada çok sorulacak. Van Gölü hem volkanik set özelliği gösterir hem de volkanik alanlarda fay hatlarıyla paralellik dikkate alınırsa tektonik bir özellik de gösterebilir. Ya da Beyşehir, Eğirdir gibi göller yine burada çok kullanılır. Özellikle bunlar da ne olacaktır? İlk başta oluşumlarında baktığımızda tektonik ama bulunduğu alan itibariyle karstik arazilerden dolayı karstik bir özellik de gösterebilir. İşte bunlara karma oluşumlu göller diyoruz. Bir başka noktada ise bir gölün sularının acı ya da tatlı olmasında en büyük etken gideğeninin olup olmamasıdır. Gideğen dediğimiz noktada ise şunu değerlendiriyoruz. O gölün sularını dışarı boşalttığı kol ya da akarsuyu dikkate alıyoruz. Ki bu kolla akarsuyla suyunu boşaltırsa oradaki o su birikintisinde devinim olur. Devinim dediğimizde kendini yeniler. E buna bağlı olarak oradaki mineraller çok birikmediği için o gölün e, acılığı çok fazla olmaz. İçilebilir, kullanılabilir bir özellikte olabilir. Ama gideni yoksa, sularını boşaltamıyorsa hep orada durağan bir su, biriken bir su ve oradaki mineraller karıştıkça acılık oranı artar. Örneğin Tuz Gölü suları tuzludur, Van Gölü suları sodalıdır. Bu tür göllerde acı özellik gösteren örnekleri ifade ediyor. Tabi arttırılabilir. Ya da Beyşehir, Eğirdir gibi göller ya da İznik, Sapanca, tabi yine örnekleri arttırabiliriz. Bu göller ise dışa akışı olduğu için tatlı su gölleri kategorisinde dikkate alınabilir. Bunun dışında işte oradaki sıcaklık koşulları, gölün derinliği, yüzeyin genişliği, bunun dışında baktığımızda orayı besleyen kaynaklar, kayaç yapısı gibi özelliklerde o gölün acılık oranında etkili olan diğer faktörlerimizdir. İşte bunlar giriş kısmında verdiğimiz genel kültür bilgileridir. Peki bundan sonra dikkate aldığımız nokta ne olacak? Artık yavaş yavaş ezber kısma geçiyoruz. Ezber kısımda da gölleri iki başlık altında inceleyeceğiz. Ki yine şeklimde, e, tablomda onu görüyorsunuz. Nedir o göllerimiz? Oluşumuna göre doğal ya da beşeri faktörlere bağlı olarak oluşmuş baraj, yapay göllerimizi oluşturacaktır. Doğal gölleri de ikiye ayırıyoruz. Özellikle yerli kaya ve set gölleri olmak üzere. Örneğin yerli kaya gölleri nasıl oluşur?
Farklı nedenlerle oluşmuş herhangi bir çukurluğa suyun dolmasıyla oluşan göllerdir. İşte volkanik bir patlama oldu. O çukurluğa su doldu, volkanik. Tektonik bir çökme oldu. O çukurluğa su doldu, tektonik. Ya da karstik bir erime sonucu çökme oldu. O çukurluğa su doldu, karstik. Bakın hep bir çukurluk oluşacak. Doğal set göllerimizde ise önüne bir engel çıkacak. Örneğin önünü, akarsuyumuzun önünü lavlar kapattı. İşte buna volkanik set gölü diyoruz. Ya da akarsuyumuzun önünü heyelan sonucu gelen toprak kapattı. O zaman buna ne diyoruz? Heyelan set gölü diyoruz. İşte bunları tek tek değerlendireceğiz ve sırasıyla örneklerimizi vermiş olacağız. Ve verdiğimiz örnekler burada Ö S Y M tarafından daha çok tercih edilen ve karşımıza daha çok çıkacak örnekler. Ha, bunun dışında kaynaklarda siz farklı örnekler görebilir misiniz? Tabii ki görebilirsiniz. Bütün gölleri de ezberleme gibi bir ihtimalimiz zaten yok. Çünkü çok fazla göl var. Yani saydığımız sayı bizim seçtiklerimiz ya da en önemli gördüklerimizdir. Örneğin yerli kaya gölleriyle başlayalım. Birinci olarak Türkiye'de en çok bulunan yerli kaya gölümüz tektonik göllerdir. Ki harita üzerinde de bunları göreceğiz ve özellikle farklı renklerde vermemiz yine işinizi kolaylaştıracak bir özellik olacaktır. Örneğin haritamıza baktığımızda turuncu renkle gösterelim. O şekilde dikkate alalım. Turuncu renkle gösterdiklerimiz tektonik gölleri oluşturuyor. Örneğin Marmara bölgesinden başlayalım. Bölge bölge gidelim. Tabii her bölgede var ama biz önemli olanları şu an sayıyoruz. Marmara'daki göllerimize baktığımızda özellikle e, Uluabat gölümüz var. E, bunun dışında Manyas gölümüz var. Kuş gölü olarak da, kuş cenneti olarak da bilinir. Onun dışında İznik ve Sapanca göllerimiz var. Ki bu göllerin bir hat boyunca uzandığını görüyoruz. Çünkü tektonik kısımda fay hatları önemlidir arkadaşlar. Yani tektonik diyorsam mutlaka aklımıza fay hatları ya da deprem gibi özelliklerin gelmesi gerekiyor. Peki geldim İç Anadolu'ya ki Türkiye'de Tuz Gölü tektonik oluşumlu bir göldür. Onun çevresinde bulunan birkaç göl sayarsak Eber, Akşehir, Ilgın, Seyfe gibi göllerimiz de oluşum bakımından tektoniktir. Güney'e geldik, Akdeniz bölgesine. Özellikle Beyşehir, Eğirdir ilk oluşumları tektonik. Yine Burdur, Acıgöl'ü dikkate almak gerekiyor. Peki geldim Doğu Anadolu'ya. Hazar, Aktaş. Tabii bunların bazıları oluşum bakımından dediğimiz gibi birden fazla oluşuma sahip olabiliyor. Bunlar önemli olan tektonik göllerindir. Peki karstik göller nasıl oluşur?
Karstik alanlarda erimeyle oluşan çukurluklara ve bu kısımda yer altındaki boşlukların da çökmesiyle obruk dediğimiz çukurluklar olabilir. Bu çukurluklara suyun dolmasıyla karstik göller dikkate alınabilir. En çok Akdeniz'de var. Yine tek Akdeniz'de yok. Örneğin İç Anadolu'da da ben bu örnekleri görebiliyorum. Ki ne var orada? Salda, Kestel, Avlan, Akgöl. Tabii örneklerimiz giderek artıyor. Bunları ilk etapta bilmek gerekiyor. Yarışlı gibi göllerimizi söyleyebiliyoruz. Dediğim gibi örnekler daha fazla. Örneğin Timraş Gölü İç Anadolu ile Akdeniz sınırında da diyebiliriz. Bu gölümüz de yine oluşum bakımından e, karstik göllerden birisidir. Peki bir başka göl oluşumumuz volkanik. Şimdi bir volkanik var bakın. Bu çukurluk kısmında dikkate aldığımız. Mesela volkanik patlama sonucu maar, krater, kaldera gibi neler oluşur? Çukurluklar. Ben küçükten büyüğe doğru şu an bunları sıraladım. Yani en küçük patlama çukurluğumuz mağarken en büyük patlama çukurluğumuz kalderadır. E, Türkiye'de bunun örnekleri var. Örneğin Doğu Anadolu'da bulunan Türkiye'nin volkanik patlama sonucu oluşmuş en büyük çukurluğunda, kaldera çukurluğunda oluşmuş Nemrut var. Bunun dışında İç Anadolu'ya geldiğimde Meke Tuzlası maar, yani en küçük çukurlukta oluşmuş. Hatta demiştik ki dünyanın nazar boncuğu olarak biliniyor. İşte o yukarıdaki küçük ya da o nazar boncuğunun içerisindeki küçük kısımda neyi görüyorum? O çukurluğu görebiliyorum. Peki başka ne var? İşte Acıgöl, Gölcük. Tabii farklı e, göl oluşumları aynı isimle örnekler de var. Ki Ö S Y M o kısma çok girmez. Çünkü hangi göl olduğunu zaten il vermeden çıkartamazsınız. O kadar da detay bir kısım olacaktır. Bunlar volkanik göllerimiz. Peki bir de özellikle yüksek kesimlerde buzulların aşındırmasıyla oluşan sirk dediğimiz çukurluklara o suyun dolmasıyla oluşmuş göllere buzul gölleri diyoruz. Genelde buzul şekillerini görmek için bizim iki bin iki yüz metre üzerine çıkmamız gerekiyordu. Yani Türkiye'de buzulların etki alanı dardı. Çünkü bulunduğumuz kuşak itibariyle orta kuşakta biz kıyı kesimlerde, alçak kesimlerde buzulları şekil olarak göremiyoruz. Oluşturduğu şekilleri göremiyoruz. Ama yükseklere çıktığımızda hava sıcaklığı düştüğü için bu alanlarda biz buzul göllerini görebiliyoruz. Örneğin Uludağ üzerinde Aynalı, Kilimli, Karagöl örnek olarak verilebilir. Tabii örneklerimiz arttırılabilir çünkü bunlar küçüklü olduğu için bazı yerlerde yerel isimler verilip o halk tarafından bilinebiliyor. Ya da Kaçkar üzerinde var ki Doğu Karadeniz'in en yüksek yeridir, en yüksek alanıdır. Ya da Toroslar'da özellikle Bey, Aladağlar, Bolkar gibi dağlarımızda biz buzul sirk göllerini görebiliyoruz. Ya da İç Anadolu'ya geçtim, Erciyes'i orada unutmuyorum. Doğu Anadolu'da zaten oldukça fazla. Özellikle nerede var? Mercan dağlarında var. Tunceli çevresinde var. Hakkari özellikle Buzul Cilo dağlarında var. Ağrı kısmında var. Yani bu alanlarda ben buzul sirk göllerini görebiliyorum. Yerli kaya göllerim bunlardı arkadaşlar. Dediğim gibi ezber yaparken de harita. Yani işte tektonik gölleri alın, harita üzerine doldurun. Ya da karstik gölleri alın, harita üzerine doldurun. İkili de yapabilirsiniz. O karar size kalmış. Sizin tercihinize bırakıyoruz bu kısımda. Peki ikinci kısımda doğal set göllerine bakarsak. Bu kısımda da en çok sorulacak olan heyelan set gölüdür. Türkiye'de heyelanların en çok bulunduğu ya da görüldüğü diyelim bölgemiz neresi oluyor? Karadeniz. Yani bunu bilmeyen yoktur. Herkes biliyordur. Karadeniz bölgesinde özellikle heyelan set gölleri çok fazla. Peki nedir bu örneklerimiz? İlk başta saydığım dört tanesini kesinlikle ezberleyelim. Ö S Y M bunları çok fazla tercih ediyor. Tortum, Sera, Abant, Yedigöller. Tekrar edersem Tortum, Sera, Abant, Yedigöller. Bu dört gölü ezberledik. Onun dışında Zinav var. Borabay var. Orta Karadeniz kısmına doğru alıyoruz. Ki bunlar da ne oluyor? Bizim heyelan set göllerimiz oluyor. Peki bir başka göl oluşumu yine Ö S Y M tarafından çok sorulur. O nedir derseniz kıyı set gölleri. Özellikle kıyıda korunaklı olan koy, körfez gibi alanların önü dalgaların getirdiği ya da dalgaların etkisiyle oluşan kumullarla kapatılırsa, önüne bir set çekilirse bunlara kıyı set gölü diyoruz. İşte en tanınmış olanları Büyükçekmece, Küçükçekmece, Durusu ya da diğer adıyla nedir? Terkos. Tabii bunlar hep kaynaklarda geçenler ve sadece bunları verdiğinde siz ne yapıyorsunuz? Özellikle Marmara'da bunlar bulunur, başka bir bölgede bulunmaz ve en çok da burada bulunur gibi yorumlar yapıyorsunuz. Ki kesinlikle yanlış. Çünkü Türkiye'de bütün kıyı bölgeleri, ne demek kıyı bölgesi? Akdeniz, Karadeniz, Ege, Marmara, bu dördünü kıyı bölgesi olarak alıyoruz. Ve bunların hepsinde bir kıyı set gölü örneği ya da birden fazla kıyı set gölü örneği bulunmaktadır. Örneğin işte Akyayan Akyatan Akdeniz'de örnektir. Ya da Dil Gölü Muğla çevresinde Ege'de örnektir. Bakın Karadeniz, Akdeniz, Marmara ve Ege'de ben bunlara örnek verebiliyorum. Peki diğer oluşumumuz alüvyal set gölleri. Şimdi alüvyal set gölü deyince de artık burada akarsu taşıdığı materyali, alüvyonları, o malzemeyi kendi önünü, önüne kapatarak ya da biriktirerek oluşturuyor. Ve bu göllere baktığımızda özellikle Köyceğiz, Yine Ege bölgesinde Ege ile Muğla arasında ya da Muğla ile baktığımızda Antalya arası gibi kısımlar kullanıyoruz. Çünkü bu birden fazla bölgeye girebiliyor. Bunun dışında Bafa Çamiçi yine aynı örneklerden birisi olabiliyor. Marmara Gölü isim olarak Marmara ama yer olarak Ege'de, Manisa'da bulunuyor. Yine Eymir Mogan Ankara'da bulunan alüvyal set göllerim. Bir de Uzungöl. Tabi Uzungöl'ü bazı kaynaklar heyelan set alıyor, bazıları alüvyal set alıyor. Ki Ö S Y M kısmında da çok karar veremediğini söyleyebiliriz. Ya da M E P kitaplarında da iki e, farklı şekilde geçtiğini söyleyebiliriz. Yani tartışmalı olanlar çok fazla girilmeyecektir ama e, daha önceki sorduğu sorulardan birinde daha çok o şekilde almıştı alüvyal set ama heyelan set kısmı da etkili olabiliyor. Peki son set gölü, yani doğal set gölü oluşumumuz nedir dersek volkanik set. Yani lavlar gelip akarsuyun önünü kapatacak, önüne bir set çekecek. Peki nerede daha çok? Doğu Anadolu'da. Örneğin Türkiye'nin en büyük gölü olan Van Gölü oluşum bakımından volkanik set gölü olarak dikkate alınmıştır. Aynı zamanda tektonik ikinci olarak ki oradaki Nemrut Dağı'ndan çıkan lavlar oradaki bir akarsuyun önünü kapatıyor. Ve onun kapanmasıyla birlikte Türkiye'nin en büyük gölü oluşuyor. Tabii Van Gölü deyince hemen isim olarak, oluşum olarak verip geçmek biraz ne olur? Daha zayıf kalır. E işte burada biz bazı özellikler veriyoruz. Örneğin Türkiye'nin en büyük gölü dedik. Suyu sodalı dedik. Bunun dışında kapalı havza, ki kapalı havzalarda saymıştık. Ve bunlara birkaç özellik ekleyelim. Örneğin canavar var mı yok mu? D K S S'e soralım. Van Gölü canavarı.
Hocam küçüklük rüyalarıma giriyordu. Var herhalde canavar orada.
Herhalde var diyorsun. Tabii bu orada ortaya atılmış, turizmi canlandırmak için yapılmış oyunlardan birisi olarak söyleyebilirim. Çünkü canavar diye bir şey orada, Van Gölü canavarı diye bir şey yok. Ha, var olanlar ya da düşünenler olabilir ama hani oradaki kabartıları çekme durumuyla ne oldu? Daha fazla turist çektiler. Ki orada da canavar turizmi bittikten sonra artık ne başladı? Dini inanç turizmi. Van Gölü içerisinde Akdamar Adası var. Ve bu Akdamar Adası kilisenin olduğu bir yer, Akdamar Kilisesi'nin olduğu bir yer ve dini inanç turizmi bakımından önem taşıyor. O yüzden de artık canavar turizmi yerine neyi dikkate almaya başladılar? Dini inanç turizmini dikkate almaya başladılar. Ve şöyle bir bilgi veriyorum. Büyük çapta, bakın başka yerde yapılmaz demiyorum. Büyük çapta ulaşım yapılabilen en önemli gölümüz Van Gölü'dür. Ki Bitlis Tatvan'a kadar demiryolu devam eder. Ve burada demiryolu biter. Daha sonra vagonlar Özellikle feribotlara yüklenir ya da feribota yüklenir. Feribotla karşıya geçirilir. Karşıdan demiryolu ne yapar? Devam eder. Ve ulaşım haritalarına bakarsanız oradaki çizgileri kesik kesik görürsün. Yani Van Gölü içerisinde kesik kesik çizgiler gösterir. Çünkü oradaki işte o vagonların feribotla karşıya geçirilmesini ifade etmiştir aslında. Biz bunu bu şekilde yorumluyoruz. Ya da Türkiye'de sadece orada bulunan bir balık türü var. Onun ismi de İnci kefali. İnci kefali Türkiye'de sadece Van Gölü'nde bulunan bir balık türüdür. Bunu da ekleyebiliriz. Bunun dışında Haçlı, Erçek, Nazik, Balık, Çıldır gibi göllerimizde yine bu alanda oluşmuş göllere, volkanik set göllerine örnektir arkadaşlar. Bu şekilde biz önemli olan doğal gölleri sıraladık. Bunun dışında yapay yani baraj göllerimiz de var. Örneğin Türkiye'nin en büyük baraj gölüne bakarsak yine haritamda görüyorsunuz o gölleri. Tabii bu kısım bizim enerji kaynaklarımızda hidroelektrik santrallerde geçecek. Biz o yüzden orada daha ayrıntılı bir şekilde hani şu örnekleri bilin şeklinde de söylüyoruz. Örneğin Türkiye'nin en büyük baraj gölü Fırat Nehri üzerinde bulunan Atatürk Baraj Gölü'dür. Ve burada baktığımızda Fırat üzerindeki Atatürk Baraj Gölü dışında Keban, Karakaya gibi gölleri de ya da baraj göllerine dikkate alabiliyoruz. İşte Dicle üzerinde Kral Kızı, Ilısu, Deve Geçidi gibi örneklerim var. Çoruh üzerinde Deriner ve Borçka. Tabi Deriner'in şu özelliği vardı. Hala Yusufeli tamamlanmadığı için bu özellik geçerli. Yine Yusufeli orada kurulacak ya da e, devreye sokulacak bir santralimiz. Deriner ki adından da anlaşılacağı üzere derinliği, baraj duvar yüksekliği en fazla olan baraj gölümüzdür. Bunun dışında işte Yeşilırmak üzerinde Hasan Uğurlu, Suat Uğurlu, Almus gibi nelerim var? Önemli baraj göllerim var. Kızılırmak üzerinde Hirfanlı, Kesik Köprü, Altınkaya gibi tabi daha da sayabiliyorum, arttırabiliyorum. Bu baraj göllerim var. Sakarya Nehri üzerinde Gökçekaya, Hasan Polatkan. Yine baktığımda yine Ege'de çoğu kişi bulunmaz gibi yorumlar yapabiliyor ama Ege'de hidroelektrik santralleri, baraj gölleri bulunuyor. Tabi baraj göllerinin hepsinin kuruluş amacı elektrik üretmek değildir. Biz şu an elektrik üretiminde ön planda olanları da sayıyoruz. Mesela içme suyu, sulama amaçlı da göller oluşturabilir. Yapay göller oluşturulabilir. Örneğin Ege'de iç kısımlara doğru gördüğüm, özellikle baktığımda orada ne var? Ee, bilmem gereken Büyük Menderes, işte üzerinde Kemer adı güzel. Ya da Gediz üzerinde Demirköprü. Nelerim var? Baraj göllerim var.
Manavgat üzerinde Oymapınar. Bunun dışında Seyhan ve Ceyhan gibi akarsularım üzerinde de önemli baraj göllerim var. Örneğin Seyhan üzerinde Seyhan. Burada bir sıkıntı çıkmıyor. Ceyhan üzerinde Berke, Aslantaş, Menzelet gibi neleri sayabiliyorum? Baraj göllerimi sayabiliyorum. Evet arkadaşlar, gölleri bu şekilde yorumladık. Önemli olanları saydık. Bir dahaki videomuzda Türkiye'de kıyı şekillendirmesi ile devam edeceğiz ve orada önemli kısımları yine anlatmış olacağız.